Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle daha önce yapmadığım bir şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar belki aranızda bilenler vardır. 2021 Türkiye, şurada yazan Okul Sporları Hibrit Satranç Turnuvası finali. Şimdi biraz bu turnuvadan bahsedeceğim. Şimdi bu turnuva arkadaşlar şuradan bu turnuva arkadaşlar okul sporları adına yapılan bir turnuva ve finaller bu. Önce bir Malatya geneli elemeden sonra yarı finaller, yarı finallerden sonra final. Bugün final turnuvasının ilk günüydü. Turnuva şöyle oluyor. Bir salona gidiyorsunuz gençlik merkezinde. Orada bilgisayarınızı açıyorsunuz, ekranı paylaşıyorsunuz, Zoom'dan kameranızı açıyorsunuz. Salonda da hakemler var. Böyle olunca hiçbir şekilde de hile yapamıyorsunuz. Online'da hile sorunları vardı bildiğiniz üzere. Şimdi bugün turnuvanın ilk günüydü ve ben de finallerde olduğum için bugün bir maç vardı. Yarın iki maç, 2 gün sonra iki maç ve 3 gün sonra iki maç olacak. Böyle ilk gün bir maç, diğer günler iki maç. Her gün açacağım yayın ve analiz yapacağız maçlarımızı. Bu maçı yendim arkadaşlar. Rakip 1317 idi. Doruk Ege Altın Işık Bolu. Şimdi maça bakalım isterseniz. E4 C5. Sicilya açılışı gördüğünüz üzere at F3 E6 Taimanov varyantı diye geçiyor. C3'e at F6. Şimdi şu C3'e bir bakarsak C3 Alapin diye geçiyor. Bilen vardır belki. C3 at F6 oynamakta anti Sicilya'ya dönüyor. Şimdi eğer burada E5 oynarsa arkadaşlar, piyonunu sürerse ne yapacağız derseniz, atı buraya koyuyoruz. Piyonu sürüyor genelde arkadaşlar. Ona da aldığımızda arkadaşlar bu bazen böyle oluyor. Bu önemli bir şey değil yani, bu sistem Tornello diye bir sistem. Tornello'nun bir sorunu yani. Böyle ekran beyaz oluyor. Bir garip oluyor. Siz ona takılmayın. C çarpı D4 alırsa, piyon alırsa o da piyonunu alacak. Ondan sonra at C6 ve ilerleyen vakitlerde file 7, kısa rok ve D6 hamleleri de bu varyantta var. Biz maça dönelim. Şu tikleri de şu okları da kaldıralım. Bir saniye. Şöyle kaldıralım. C3'e at F6. Burada fil D3 oynadı. Bunu ben ilk defa görüyorum şahsen. İlginç bir hamle gibi ama aslında kötü de diyemeyeceğim.
Bakın yine aynı sorun oluştu. Bu bir sorun yani. Bir sıkıntı yani, böyle olursa bir sıkıntı olduğundan değil de daha çok Tornado sisteminin bir sorunu. Şimdi fil D3 diyorduk ha. Bu hamle garip gibi gözüküyor aslında ama şöyle bir şey olacak. Piyonunu koruyor zaten adam. Fili ileride C2'ye attıktan sonra arkadaşlar şu kanatta şu çaprazda bayağı etkili olacak fil. Amaç bu gibi. Amaç bu diye düşünüyorum ben. Maçta D5 oynadım. Kırdım. Piyonla kırdım. Rok, file 6. Kaleye 1, fileye de at G5. Arkadaşlar güzel bir hamle yaptı. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Ben arkadaşlar şimdi burada eğer rok yaparsam zaten bakın yine gitti ya. Çok gıcık oluyorum. Neyse. Rok yaparsa, yani ben yaparsam rok, at E6 alıyor. F E6 ya da kale alır E6 piyon gidiyor gördüğünüz üzere. Bu yüzden at G5'e vezir D6 oynadım. Piyonu tutmak amaçlı. Veziri E2'ye koydu. Bakın iyice basıyor, görüyor musunuz? Rakip iyi bir oyuncu yani. Yani UKR'si aslında benden daha düşük ama iyi oyuncu olduğunu söylemem gerek. Bu kısma çok bastı. Ben de geri kaçtım hemen. Şimdi burada B4. Bayağı bir ilginç hamle. Şimdi bence o kadar da etkili değil bu hamle. Çünkü arkadaşlar mesela ben maçta bunu yapmaya korktum ama CB4 ya. Şimdi burada CB4 alırsak eğer arkadaşlar CB4 alacak. Aslında burada tuzak gibi bir şey yapmaya çalışıyor adam. Vezir B4 alırsak fil A3. Şöyle. Şöyle. Saldırı bayağı büyük şu E7 filine. O yüzden şu okları da kaldıralım. O yüzden dediğimiz gibi B4 oynadı rakip. Bunu almadım tabii, C4 oynadım. Fil C2, H6, atı kovalamak. At F3'ü şimdi ben düşünüyorum da burada rok yapamıyoruz. E7'de çünkü arkadaşlar rok yaparsak vezirle fili alıyor ve geçmiş olsun, zaten fil gittikten sonra maçta gidecektir. Bu yüzden rok hala yapamıyoruz. Şimdi H6'ya at F3'e rok yapamıyoruz dedik. At C6. Şimdi fili koruyorum ki rok yapabileyim bir an önce. B5 oynadı rakip. Rakip de akıllı bir hamle yaptı. Çünkü at buradan fili koruyordu gördüğünüz üzere. Hemen ata saldırı var. Çünkü rakip de saldırmak istiyor bu file. Ben de D8'e kaçtım. Hamle güzel gibi fikir yani. Hamle demeyelim de bu fikir güzel. E6'ya koyup atı böyle bir savunma yapmak fikir.
Şimdi rakibimiz de at D4 oynadı. Rakip de boş kareyi değerlendirdi. At E6, at F5, bir sıkıntı yok burada. Vezir C7. Gitti arkadaşlar. Gidiyor geliyor yani. Bunda bir sıkıntı yok dediğim üzere. Şimdi at F5'e ben başta burada veziri elime aldım hatta. Buraya getirdim. Tam bırakacaktım, bir hamle gördüm arkadaşlar. Bu hamleyi oynadıktan sonra arkadaşlar, işte az önce de vardı ya bu hamle. Bu fil gidiyor arkadaşlar. Bu hamle o yüzden bayağı etkili. Şimdi at F5'i o yüzden onu oynayamadığım için vezir C7 oynayayım dedim. At E7, şah E7. Burada rok bozuldu ama kale E8, şah D8 defansa geleceğim. Kale buradan açık hatta diyebiliriz. Yani çok iyi değil. Rakip beyaz üstün. Burada üstün kabul etmemiz lazım. Gitti. Gitti. Gitti bir saniye. Gitti geldi. Şimdi beyaz üstün dedik ama beyaz üstün ama siyah da yani ben de çok kötü bir durumda değilim aslında. Ama fil A3 artık şah D8'e şimdi artık gittikçe zorlaşıyor konum. Fil F5. Adam baya baya bize saldırıyor yani güzel güzel. Yani yapacak çok da hamle yok arkadaşlar. Kale E8 oynadığımda vezir F3. Burada at G5. Bu at G5 güzel gibiydi. Kale E8. Şimdi at G5 vezire saldırıyor. Veziri kaçarsa da mesela veziri kaçarsa şöyle diyelim. Kaçar ya neyse. Veziri kaçarsa beyazlar alıyoruz. O da alacak. Sonra bunu alıyorum. Burada taş kazanmış oluyorum. O yüzden at G5'e bunu aldı önce. Şah 8'e şimdi veziri buraya getirip şah çekti bana. At E6 kapattı. Fil B4'e fil C8. Şimdi fil C8'i bir anlatayım önce. Ben şöyle düşündüm başta. Şimdi burada benim fikrim vezir F4 arkadaşlar. Veziri F4'e koymak fikir. Şimdi fil C8 ne alaka? Şimdi at A3 vezir F4 ya. Heh, şu konum burada oynadım zaten. Zaten rakip de bunu aldı. Şimdi vezirle aldığımda şurada bir fili buradan buraya çekmiştik arkadaşlar. Fili buradan buraya çektik. Amacını anlatıyorduk. Şimdi eğer fil burada olsaydı şöyle alacaktı. Bir de şah çekecekti. O yüzden fil buradayken bunu yapamazdım. Çünkü alıyor bir de şah çekiyor buradan. Ben de şahımı kaçınca adam buradan veziri güzel güzel alacak yani.
O yüzden dedik fili C8'e kaçtık o yüzden dediğim gibi. Maçta da böyle oldu. Fili C8'e kaçmasaydım işte burada D7'yi alır. Sonra da E3'ü alırdı. Burada rakip taş kazanırdı. Oyunda biterdi büyük ihtimal. Ama arkadaşlar ben de bir hamle kaçırdım burada. Burada ben de bir hamle kaçırdım. Fil F7'yi kaçırdım ben de. Şah F7, DE3. Burada piyon geriye düştüm. Burada konum pek iyi değil açıkçası ama pes etmedim. Fil F5. Şimdi kale C1. Bakın arkadaşlar şuraları bayağı güzel oynadım. Biraz anlatacağım. Şimdi önce bir taşlara bakalım. Filiyi, atıyı kale idare eder. Evet, bir saniye yanlış. Heh. İdare eder. Kale iyi. Yani kaleye de sarı verelim. Sarı, mavi var. Sarı yok mu? Ha, mavi orta olsun. Kale mavi gibi. Şimdi burada rakibin kalesi de mavi gibi. At burada gitti. Her zaman gibi gidiyor. At burada mavi gibi. At burada mavi gibi. Fil de mavi gibi. Arkadaşlar bizim taşlar yani şu anda biraz kafa karışmış olabilir ama sonuç olarak şunu demeye çalışıyorum. Taşlar bayağı güzel. Şimdi burada D4 zayıf kare. Yani bir piyon tarafından korunmuyor. Burada iki piyon var ve D4'te bir açıklık var. D4 zayıf kare. Biz böyle karelere zayıf kare diyoruz. Şimdi burada beyazın çok güzel bir fikri var. Eğer bunu yaparsa kazanır. Atı buraya atıyor. Bunu buraya çekiyor. Taktik bu. Yani taktik demeyeyim de plan bu. Şimdi atı C2'ye Ya yine gitti. Şimdi burada atı C2'ye götürecek, D4'e götürecek ya sonra. Burada fil F5'in amacı şu C2 karesini tutmak. Şurayı tutmak amaç. Şimdi burada rakip kale C1. Rakip de kurnaz. Rakip de kurnaz. Şimdi C2'yi kareyle korudu gördüğünüz üzere. Şimdi burada A5 sürdüm. A5 ne alaka? A5 ne alaka? Şöyle anlatayım. Geçerken alma yaparsa eğer burada şöyle olmuyor ya. Bir saniye. Geçerken alma yaparsa böyle bu piyon gittiğini düşünelim. Gittim, Arkadaşlar Tornello bence çok kötü bir platform. Çünkü geçerken almayı bile kabul etmiyor. Kabul etmiyor derken şey yani. Geçerken aldığında otomatik bu piyonun yok olması lazım. Ama Tornello'da yok olmuyor. Şöyle koyuyorum. Görüyor musunuz? Böyle koymak normalde yok. Her neyse Tornello'nun bir şey diyelim. Bir hatası, büyük bir hatası hatta diyebiliriz. Neyse arkadaşlar bu piyonu aldığını düşünelim. Şimdi kaleyle alıyorum. Şimdi artık bu hat da açıldı. Şu piyon arkada zayıf. Atı kaldırırsa böyle hop piyon alıyorum. İşte bu yüzden işte A5 oynadım. Yani geçerken alırsa şöyle bu da yok oluyor geçerken alınca. Geçerken alınca bu da yok olacak. Kaleyle alıyoruz. Ondan sonra böyle baskı var dedik. Şimdi tikleri de tik diyorum pardon. Okları da sildim. Fil C5 oynadı. Rakip de bunu gördü. Çünkü rakip de kötü bir oyuncu değil. At E4 oynuyoruz. File saldırıyoruz. Fil D4. At D6. B5'e saldırı. F3. Fil D3. File 5. At F5. Şah kaçınca C5. Şimdi at C2. Şimdi bu A4 arkadaşlar. Kabul ediyorum. Çift soru. Niye çift soru? Şu kareyi çok zayıf bıraktım. Şimdi bu kareyi çok ya her zamanki gibi arkadaşlar. Siz bunlara bakmayın. Yani bakmayın derken dikkate almayın lütfen. Şimdi atı böyle B4'e koyarsa D3 filine asılıyor. Yani asılıyor derken saldırıyor. İşte ben bunu kaçırdım maçta. At B4 oynadı. Şimdi bu fil iyi. Bu fil iyi. Bu at kötü. Şimdi şah E6'ya fil D4. Kale A5, at D3, C D3. Bir de duble oldu mu size? Duble de oldu. Şimdi konum bayağı kötü arkadaşlar. O hamleyi kaçırmam ve piyon geri olmam konumu bayağı kötü yaptı. Şimdi kalede piyonunu da korudu adam. Burada şah D6 oynadım. Şah F1, ay pardon şah E1, at D4'e C D4 aldı arkadaşlar. C D4'e A3 oynadım. Şah E2'ye şah C7 alınca şah B6. Şimdi şah C3. Arkadaşlar şimdi piyon boşta gördüğünüz üzere. Ama alırsam eğer alıyor. Şahla aldığımda şah B3'e getiriyor ve buradan piyonumu alıyor. Sonra da kaybediyorum ben bu konumu. İşte bu yüzden almadım ve H5 oynadım.
Şimdi H5'e rakip kale B4 oynadı. Kale B4'e H4 oynadım. Şimdi H4'e rakip şah B3 oynadı. Şimdi burada beklediğim hamle aslında bana doğdu. Şöyle bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar şuradan bir çıkalım. Şimdi burada güzel arkadaşlar, bakın başlarda kötü oynadım, kabul. Ama burada güzel oynadım. Şimdi kale A8. Kale A4'e kale E8. E3'e sallanıyoruz. Sallanmak demek saldırmak demek arkadaşlar. Şah alır A3'e, hop E3 gitti. B4'e kaçınca D3, kale D3. A8'e D4'e aldım. Şah buraya kaçınca C4 şah. Şah buraya kaçınca G4. Kaleyi kaçınca G3, G3, kale C5, A4, şah A5, kale A8. Şah B4'e kaçınca Şah B4'e kaçınca şah D4, kale C2, kale H8, kale alır H2, şah alır D5, şah alır A4, şah C5, H3, F4, kale H1. Şu anda şu piyonun vezir olmasına uğraşıyorum. Şöyle kaldıralım. Şah B6, H2, şah B7, şah B5, F5. Şimdi burada şah C5 çok kurnaz bir hamle. Kurnaz da şu. Burada tehdit ne biliyor musun arkadaşlar? Şah çekiyorum. Sonra da vezir yapıyorum arkadaşlar. Rakip de bunu görmedi. Bunu görmedi rakip de. Ve F6 oynayınca şah çektim. Ve burada artık maç aslında bitti bitti diye düşünüyordum ben. Şah C7. Burada şah C7'den sonra tamam, burada maç bitti zaten. Şah C7'ye ben burada vezir yaptım. Ya bunu vezir diye düşünün arkadaşlar. Tornello'nun çok kötü bir uygulama olduğunu tekrar söylüyorum. Bu vezir olduğunu düşünün siz. Aldığında aldım. Şimdi kale öndeyim. Ama arkadaşlar şöyle inanılmaz bir hamle var. Buraya getiriyor. Ben bunu maçtan sonra analiz ettim arkadaşlar. Bu maç böyle bitti. Ben kazandım. Aslında berabere. Şimdi şu hamle çok iyi arkadaşlar. Şah C7. Vezir yaptım. Aldı. Aldım. Şimdi burada bu hamle çok iyi. Bu hamle çok iyi. Şimdi niye çok iyi? Buraya getirince de. Buraya getiriyorum. Tak tak vezir. Ben de veziri durdurmak için mecbur kalemi veriyorum. Siz de kalemi aldığınızda iki şah beraber oluyor. Ama maçta rakip bunu görmedi. Maçta rakip bunu görmedi ve burada terk etti arkadaşlar.
Bu maç böyleydi arkadaşlar. Yarın saat 11'de ve saat 2'de iki tane maçım olacak. Maçtan sonra ben yine yayın açacağım. 4 gün üst üste yayın açacağım diyebiliriz. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Analizimiz de bitti. Öncelikle videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, satrançta kalın.